Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün yine sizlerle e, Halide Edip Adıvar'a ait olan Vurma Fatma başlıklı eserin yedinci sayfasının çevirisini yapacağız. İsterseniz direkt çevirimize geçelim. Evet, başlayalım arkadaşlar. En son ne demişiz ona bakalım. En son ee, alevlere atmak onun bir keşfi demişiz. Devam edelim. Keşfi idi ki derhal Umum-ı Yunan ordusunda moda oldu. Yine yabancı kelime arkadaşlar. Hemen şöyle çizeyim. Müfrezesinin girdiği köyde güzel ve genç kadın mı olmak, ihtiyar mı olmak yoksa erkek mi olmak daha felaketli bir şeydir. Şimdi e, burada şey kelimesi arkadaşlar normalde Y harfinden sonra hemze gelir arkadaşlar. Aynı şu şekilde Y'den sonra bir hemze gelir. Şey şeklinde okunur. Yazılış şeklinde dediğim gibi burada vermemiş ama burada bir şeydir yazıyor. Fakat şey kelimesi hemze konularak da yazılır arkadaşlar. Aslında o şekilde yazılır. Ama dediğim gibi bu tür eserlerde hani matbu olduğu için bu tür yanlışlar olabilir. Ama dediğim gibi şey kelimesi hemze ile yazılır arkadaşlar. Evet, devam edelim. Onu köylüler bir türlü kestiremediler. Hele çocuk, bilhassa kız çocuğu olmak bunların hepsinden felaketli bir şeydi. Çünkü bu müfrezenin geçtiği Sakarya köylerinde hala aklını gaip yani kayıp etmiş yahut sakat olmuş kız çocuklar mevcut olduğu gibi hikaye muharrirlerinin dahi tarif edemeyeceği hadiselerin başında olacak. Başında. Şimdi başında olacak. Evet, hadiselerin başında olacak kadar talileri lütufkar kız çocukları bulundu. Dünyada kimisi içki, kimisi kadın, kimisi kumar, kimisi de kokain zevkine kendisini esir eder. Bu kelime Yanakov olabilir arkadaşlar. Evet. Ama dediğim gibi yine de altını çizelim. Zaten bu ismi bulduğumuz arkadaşlar tamamıyla bu çizdiğimiz kelimeleri çözmüş oluyoruz. Ama Yanakov olması gerekiyor. Devam edelim. Zevki eski Roma hükümdarları gibi insanları işkence içinde görmek, bu işkencenin tenvini düşünüp icat etmekte oldu. Yalnız bu zevkin de diğerleri gibi tehlikeli bir tarafı vardır. Miktarını mütemadiyen artırmak ve yeni şekiller bulmak lazımdır. Müptelaları bunu yapamazlarsa hayatları hakikati yavan olması gerekiyor. Devam edelim. Ve tahammül fersa. Evet, tahammül fersa. Yani dayanılmaz. Tahammül fersa bir sıkıntıya müncer. İki R ile yazılıyor arkadaşlar. Müncer kelimesinin anlamı varıp sona eren, yani neticelenen diyor. Sıkıntıya müncer olur. Yenakov harap devam ettikçe e, Bu kelime yabancıydı arkadaşlar. Hemen çizelim. Bu kelime de yabancıydı ama Yenak, e, Yanakov olabilir bu. Devam edelim. Köyler azaldıkça bu sıkıntı tehlikesini duymaya başladı. Fakat bereket versin ki, versin ki onun cümle-i evet, asabiyesine, cümle-i asabiyesine her zaman taze bir lerze veren bir tek şey. Bakın burada şey kelimesinde şöyle bir hani hemze verilebilir arkadaşlar. Başında da zaten söylediğim gibi şey kelimesi hemze ile yazılır. Ee, tek bir tek şey vardı. O da güzel e, elinde tek taşlı zümrüt yüzük taşıyan Fatma isimli güzel bir Türk kadını bulmak. Gerçi Yana, e, Yanakov her köyde Fatma isimli güzel kızlar. Evet, sayfamız tamamlandı. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde yine Halide Edip Adıvar'a ait olan Vurma Fatma başlıklı eserin yedinci sayfasının çevirisini yaptık. YouTube ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.